Vay.
Bak tam buradan şurada kadar bak şuraya kadar takılıyor.
Yıldıray bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çimenden çık, çimenden çık.
Neden?
Çık bir. Şeye dön, şuraya doğru dön. Heh, dur. 3, ben şarkı vereceğim, sen devamını.
Hı?
1, 2, 3. Uyan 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 uyan.
Uyan, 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 uyan.
Abi hadi yani şeyi söylesene, nakaratı.
İyi lan. Tam uyan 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 uyan.
Hayır, dındır dındır diyorsun ya.
He. Neydi lan o?
Hadi, hadi 1, 2, 3.
Dın dırı dın dırın.
Uyan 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 uyan.
Dırı dın dırı dırın. Dın dırı dırı dırın.
Ya amına koyayım. Ya nasıl ya?
Aklıma gelmiyor oğlum.
Var ya.
He. <chuckles>
<laughs>
Yine karıştırıyorum ya.
Ben nasıl montajlayacağım bunu ya?
Hop. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakalım. Gel bakalım gel. Hop. Selamünaleyküm. Ya atabiliyormuşum. Hop. Kaçma. Kaçma. Yok oğlum.
Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü.
Kanka canım çok azaldı lan. Hadi öl. Oh. Hop. Selamünaleyküm. Hop.
Öleceğim.
Selamünaleyküm.
Ah.
Öldüm ya. Hop. Hadi hadi ben şey yapıyorum. O adam kule alıyor lan. Bunu da tuttum. Selamünaleyküm.
Bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım.
Yok oldu.
Hı. İşte Spiderman'cılık yapıyorum ben. Spiderman.
Sigara içiyorum ama.
Oha gale.
Sigara içiyorum.
Bir onu bırak. Onunla oynanmaz o. Tamam. Allah ne?
Ölür o ya.
Ölmez. Öldü. Buraya düştüm. Şuraya geldim bir anda. Bak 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 gördün mü? Çıkıyor çıkıyor iniyor anlamıyorum. Ağzına sıçtım adamı. Aa.
<laughs>
Hocam.
Hmm. Sen ayağımını sikeyim.
Hadi be. Aha.
Ha. Ha. Uyuyamadın mı? Uyuyamıyor musun? Ya herif ya. Tam. Tam. Tamam devam.